Coğrafya Gezegenim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Harita ve coğrafya bölümünün 3. dersindeyiz. Konumuzun içerisinde dünyadaki önemli çöller ve çöl bölgelerini detaylı bir şekilde açıklayacağız. Ayrıca bu konuyla ilgili bazı önemli sorular var. Bunları da çözeceğiz. 3 tane önemli çöl türünden bahsedeceğiz. Birincisi tropikal çöl, ikincisi karasal çöl, üçüncüsü ise kutup çölüdür. Bizim ilk olarak bakacağımız tropikal çöl. Öncelikle tropikal çölü belirlemeden önce ekvatorun nereden geçtiğini belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz Endonezya, Malezya, Filipinler çevresindeki adalar ve Afrika'nın ortasından bir çizgi çekeceğiz. Çektiğimiz bu çizgi bizim ekvator çizgimiz. Ardından 30 güneyi ve 30 kuzeyi çizelim. Avustralya'nın tam ortasından bir çizgi çekeceğiz arkadaşlar. Bakın bu benim 30 güney enlemim. Artı Amerika'nın Kaliforniya çevresi ve Afrika'nın kuzeyinden geçecek şekilde bir çizgi daha çekeceğim. Bu da benim 30 kuzey enlemim. Şimdi tropikal çöller 30 kuzey ve 30 güney enlemi çevresinde oluşmuş kurak alanlara verilen isimdir. O zaman 30 derece enlemi çevresi dünyanın en kurak çöl bölgesi olarak karşımıza çıkar. Şimdi ilk olarak buradan başlayacağız arkadaşlar. Avustralya çölleri dediğimiz bu alan Avustralya'nın tam ortasındaki alanlardır. Burada Victoria, Gibson ve Simpson çöllerinin olduğunu görebiliriz. Artı Afrika'nın en güneyi değil bakın arkadaşlar. En güneyinde Akdeniz iklimi var. Hafif kuzeyi Namibya'nın olduğu ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin olduğu bu alanda Namib ve Kalahari çölünün olduğunu görürüz arkadaşlar. İfade edelim. Artı Şili'nin bulunduğu bölge, Şili ve Arjantin kıyılarının olduğu yerde ise Atakama ve Patagonya çöllerinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o zaman tekrarlayalım. 30 güney enlemi çevresi dünyanın en kurak çöl bölgeleri olarak karşımıza çıkar ve bunlar tropikal çöl olarak da ifade edilir. Ayrıca kuzeyde de çöller var. Güneyde çöl olduğu gibi kuzeyde de 30 derece enlemi çevresinde çöller var. Bakın burası Amerika'nın Kaliforniya çevresi. Amerika ile Meksika kıyıları yakınlarında ya da Meksika sınırı yakınlarında Mojave, Nevada ve Arizona çölleri var. Ayrıca burada Meksika çöllerinin olduğunu da söyleyebiliriz. Burası da aynı şekilde 30 derece enlemi çevresinde yer almaktadır. Afrika'nın en kuzeyi, bakın dikkat edin. Afrika'nın en kuzeyi ya da Kuzey Afrika diye ifade ettiğimiz yer burası da Sahra Çölü'nün olduğu yerdir. Dünyanın en kurak yerlerindendir arkadaşlar. 300 yıldır, 400 yıldır yağışın düşmediği yerler var Sahra Çölü'nde. Ayrıca Atakama Çölü'nde, Şili'de de aynı şekilde 400 yıldır hatta 700 yıldır yağışın düşmediği yerlerin olduğu söylenmektedir Patagonya ve Atakama çöllerinde.
Ayrıca 30 derece enlemi çevresinde tekabül eden bir yer daha var. Gördüğünüz gibi Arabistan Yarımadası. Burası da Arabistan çöllerinin olduğunu söyleyebiliriz. Burada da önemli çöller var. Küçük küçük çöller var. Sadece hepsinin genel ismine Arabistan çölleri diyebiliriz. Burada İran'ın çölleri var arkadaşlar. İran'daki Lut Çölü, Deşti Kebir, Deşti Lut Çölü diye ifade edilen alandır. Hindistan'la Pakistan arasında yer alan Tar Çölü var arkadaşlar bu bölümde de. Bu alanlar dünyanın en önemli çöl bölgeleri olarak karşımıza çıkar. Peki hangi çöldür bunlar? Bunlar tropikal çöl. Peki tropikal çölün oluşmasında mantık nedir? Öncelikle onu göstereyim size. Şimdi biz sizle basınç ve rüzgarları anlatmıştık hatırlarsanız önceki derslerimizde. Basınç ve rüzgarda şunu söylemiştik. 30 dinamik yüksek basınç hava atar. Nereye? Sıfır ekvatora. Ekvator termik alçak basınçtır. Havayı alır, ısınır, yükselir, soğur, yağış bırakır. Daha sonra dünyanın günlük hareketinin etkisiyle 30 derece enlemi çevresinde tekrardan alçalır. İşte bu 30 derece enlemi çevresindeki alçalıcı hava hareketinin etkisiyle bu görmüş olduğunuz 30 derece enlemi çevresi dünyanın en kurak çöl bölgeleri haline gelmiş. O zaman buradaki alçalıcı hava hareketinden dolayı 30 derece enlemi çevresi dünyanın en kurak tropikal çöl bölgeleridir. Peki tropikal çöl dememizin mantığı nedir? 30 derece enlemi çevresindeki işte bu alçalıcı hava hareketlerinden dolayı biz buraya tropikal çöl diye ifade ederiz. Dünyanın en önemli kurak çölleridir arkadaşlar. 30 derece enlemi çevresinde çöllerin oluşmasında başka bir durum daha etkilidir. O da soğuk okyanus akıntılarıdır. Amerika'nın batı kıyılarında etkili olan Kaliforniya soğuk su akıntısı vardır. Afrika'nın batı kıyılarında etkili olan Kanarya soğuk su akıntısı var. Şili'nin batı kıyılarında etkili olan Peru Humboldt soğuk su akıntısı var. Afrika'nın gene aynı şekilde Güney Afrika'nın batısında etkili olan Benguela soğuk su akıntısı var. Avustralya'nın batısında da Batı Avustralya soğuk su akıntısı var. Bu soğuk su akıntılarının getirmiş olduğu soğuk denizin üzerinde nemin yoğunlaşmasına sebep olmuş. Nemin kara üzerine gelmesini engellemiş. Dolayısıyla buradaki soğuk su akıntılarının da bu 30 derece enlemi çevresindeki çöllerin oluşmasında büyük etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. 30 derece enlemi çevresinde tropikal çöllerin oluşmasının sebebi kısmen böyleydi. Şimdi diğer bölümümüze geçeceğiz. İkinci çöl türümüz karasal çöl. Peki karasal çöller nerelerde oluşur? Asya'nın en güneyinde yer alan Muson Asyası, Hindistan, Çin ve Pakistan gibi ülkelerin oluştuğu alanlardır. Ve bu Muson Asyası'nın gerisinde yüksek Himalaya dağları uzanır. Himalaya dağlarının yüksekliği 8848 metreyi bulur. Dolayısıyla Hint Okyanusu'ndan gelen nemli hava kütleleri bu Himalaya dağlarına çarpar. Çarptıktan sonra yağışının büyük bir kısmını buraya bırakır. İç kısımlara kuru hava kalır. Dolayısıyla Orta Asya'nın iç kısımları dünyanın en kurak yerleri haline gelmiştir. Orta Asya'nın iç kısımlarında yer alan bu alanlar dünyadaki karasal çöl bölgeleri olarak karşımıza çıkar. Peki bu çöller hangileridir? Burada Gobi Çölü var, Taklamakan Çölü var, Kızılkum Çölü var ve Karakum Çölleri Orta Asya'da bulunan karasal çöl olarak karşımıza çıkar.
Peki bu çöllerin oluşmasında en önemli neden nedir? Şiddetli kuraklıktır. Denizden uzak olmadır. Dolayısıyla bu bölgeler Orta Asya'nın iç kısımlarında karasal çöl olarak karşımıza çıkar. Üçüncüsü kutup çölü. Kutup çölleri özellikle Antarktika ve Grönland'ın iç kısımlarında olduğunu söyleyebiliriz. 90 derece enlemine tekabül eder bu bölgeler ve 90 derece enlemindeki termik yüksek basınç alanlarında oluşur ve burada yıl boyunca alçalıcı hava hareketleri olduğu için buralarda kutup çölleridir. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Kutup çöllerinin tropikal çöllerden çok fazla bir farkı yok. Tropikal çöller dünyanın en az yağış alan yerleridir. Kutup çölleri de dünyanın en az yağış alan yerleridir. Kutuplar da çok az yağış alır. Çünkü kutuplar da 90 derece enlemi çevresindeki termik yüksek basınç alanlarıdır. Burada da yıl boyunca alçalıcı hava hareketi vardır. Dolayısıyla bunlar da dünyanın en kurak çölleridir. Dolayısıyla Grönland'ın iç kısımları, Antarktika'nın iç kısımları kutup çölleri olarak karşımıza çıkar. Çöl türlerini kısaca toparlayacak olursak 30 derece enlemi çevresindeki alanlar tropikal çöl bölgeleriydi. Orta Asya'nın iç kısımlarında yer alan Gobi, Taklamakan, Kızılkum ve Karakum çölleri karasal çöller olarak ifade etmiştik. Antarktika ve Grönland'ın iç kısımlarındaki kurak alanlar ve buzlarla kaplı alanlar ise kutup çölü olarak ifade ettik. Kısaca bahsettiğimiz çöl bölgeleri bunlardır arkadaşlar. Soru olarak karşınıza çıkar. 2017 YGS'de sorulmuştu arkadaşlar. Bundan sonraki dönemlerde de çöl bölgeleriyle ilgili sorular karşınıza gelir. Yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen alan aşağıdaki bölge türlerinden hangisine örnektir diye sorulmuş. Dikkat edin bakın. Avustralya'nın ortası boyanmış. Namib Kalahari boyanmış. Atakama Patagonya boyanmış. Sahra Çölü çevresi boyanmış. Orta Asya çölleri, Arabistan çölleri boyanmış. O zaman ben buraya ne diyebilirim? Yağışlı bölge diyemem. Maki bölgesi diyemem. Kurak bölge diyebilirim. Bu bir dursun. Orman bölgesi hiçbir alakası yok. Ticaret bölgesi diyemem. O zaman cevap kurak bölge olarak karşımıza çıkar. Cevap Ceyhan diyebiliriz. Yukarıdaki haritada işaretli bölgelerin hangileri çöl bölgeleri sınırlar içerisinde yer alır? Bakın tekrar söylüyorum. Ekvatoru çizeceğiz. 30 derece enlemi çevresinde ekvatoru çizdim. Ekvatoru çizdikten sonra ekvatorun 30 kuzeyi ve 30 güneyi. Demiştim ki Avustralya'nın ortasından bir çizgi çekin. Bakın Avustralya'nın ortasından çizgiyi çektim. Gördük mü? Aşağı yukarı şu alan neye tekabül ediyor? 2 ve 3'ün olduğu yer çöl bölgesine tekabül ediyor. O zaman ben ne diyebilirim? Avustralya'nın ortası çöl. Burada aynı şekilde Namib Kalahari çölleri var. O zaman cevabım 2 ve 3'tür. C şıkkı cevabımız olur. Yukarıdaki haritada işaretli bölgelerin hangilerinde nemin ve yağışın azlığından dolayı nüfus ve yerleşme seyrektir? Bakın dikkat edin, bu da çöl bölgesi sorusuyla alakalı. Nüfus ve yerleşmeyi ifade etmiş. Şimdi ben daha önce söylemiştim. Orta Asya'nın iç kısımları dünyanın en önemli çöl bölgeleri miydi? Evet, karasal çöllerdi. Bakın ekvator çevresi, bunu çizerim. Artı burası ekvator çevresi, bunu çizerim. Burası Avrupa. Avrupa'da çöl yok. Bunu da çizerim. Bakın Afrika'nın en güneyi değil bakın. Afrika'nın en güneyinin hafif üstü. O zaman 2 numaranın olduğu yerde çöldür. Dolayısıyla 2 ve 4 numaralı yerler çöl olur. D şıkkı cevabımız olur.
Yukarıdaki haritada işaretli bölgelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın dikkat edin. Bu alanlar 30 derece enlemi çevresindeki çöller. Aynı şekilde bu alanlar çöller. Bakın üst tarafta taradığım alan ise Grönland'ın içini taramışım, görüyor musunuz? Burası da Kutup Çölü diye ifade ettiğimiz yerdir. Yani bu alanlar dünyadaki en önemli çöl bölgeleri. Ama şuralar tundra iklim bölgesine de örnektir. Soruya bir bakalım. Sanayinin yoğun olduğu bölge olmaz. Nüfusun seyrek olduğu bölge olabilir, dursun. Bitki örtüsü gür değil buralar, çöl bölgeleri. Günlük ve yıllık sıcaklık farkının fazla olduğu yerler. Bakın şimdi günlük sıcaklık farkı çöllerde fazladır. Ama karasal çöllerde yıllık sıcaklık farkı fazladır. Kutup çöllerinde günlük sıcaklık farkı fazla değil, yıllık sıcaklık farkı fazladır. O zaman bu da gider. Diğerine geldim. Yıllık yağış miktarının fazla olduğu, çöllerde yıllık yağış miktarı fazla değil ki. 150-200 milim maksimum aldığı yağıştır. O zaman burada neye ulaşabilir? Nüfusun seyrek olduğu bölgeler cevabımız olur. O zaman cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. Yukarıdaki haritada taranarak gösterilen yerlerde aşağıdaki şekillerden hangisinin yaygın olduğu görülemez demiş. Bakın dikkat edin. Çöl bölgeleri işaretlemişiz gene. Çöl bölgelerinin olduğu yerlerde ya da çöllerde daha çok rüzgarların aşındırma ve biriktirme şekilleri görülür. Rüzgar aşınım şekillerine bakarsak mantar kaya, tafoni, yardank, hamada ve şahit kaya rüzgar aşınım şekilleridir. Kumul, barkan, lös rüzgar birikim şekilleridir. O zaman rüzgarlarla ilgili olanlar kumul, yardank, barkan ve lös rüzgarlarla ilgilidir. Ancak polye ne ile ilgili? Karstik aşınımın en büyüklerinden birisiydi. Karstik polye ovalarıydı. O zaman cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. Dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Like ve yorum atarsanız da sevinirim. Kolay gelsin, başarılar dilerim.